Toksik insanların en çok uyguladığı gri alan manipülasyon yöntemi. Bunu bazen bilerek yapıyorlar, bazen bilmeden yapıyorlar. Ama genelde bilerek yapıyorlar. Narsistler zaten bunu huy edinmiş halde. Bu gri alan dediğimiz nedir? Öncelikle size karşı bir soğuk bir sıcak davranmaları. Siz de bu sefer neyin doğru, neyin yanlış olduğunu anlayamayacak hale geliyorsunuz. Tabii bununla sınırlı kalmıyor. Size bakın, verdiği sözlere bakın. Eğer sözlerinde duruyorsa çok önemli değil ama durmuyorsa, size verdiği vaatler her zaman sınırsızca çoğalıyorsa ve vaatlerinde durmuyorsa en büyük etkilerden bir tanesi budur. Tabii bunlarla birlikte de sınırlı kalmıyor. Bir de üçüncü madde var aslında burada. Pasif agresif davranışlar. Burada neyin ne olduğunu, neden rahatsız olduğunu size hiçbir zaman söylemez. Dolaylı olarak bile söylemez. Size öyle bir davranır ki siz nerede hata yaptığınızı düşünmezsiniz. Sadece olduğunuz yerde rahatsız hissedersiniz. Ve kendinizi sorgulamaya başlarsınız. Bu pasif agresif davranışlar yüzünden de kendinizi tamamen bir düğümün içerisinde bulursunuz. İşte toksik insanların uyguladığı gri alan yöntemi kısaca bu diyebiliriz. Tabi bunu çoğaltabiliriz ama en önemli 3 tane madde budur. Dikkat edin, siz toksiklerden ve narsistlerden her zaman dediğim gibi uzak durmaya devam edin. Eğer başınıza böyle bir durumlar geliyorsa yorumlara da evet başıma geldi diye yazabilirsiniz.